Hepinize merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ana hesabımdayım şu anda. Arkadaşlar şimdi karakterlere giriyoruz. Gene bir kutu açılımı yapacağım. Geçen videomda Sandy çıkarmıştım. Şimdi gene aynı taktiği yaparak Sandy yani bir karakter çıkarmaya çalışacağım.
I'm shoulder to the holder.
Evet, gene Belle'i aldım.
Evet arkadaşlar, şu an videoda Videoda.
Şu an evet. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani çok güzel bir video.
Tek değdiren ben oldum o videoda.
Öncesinde bayağı uğraştık. Ama olmadı yani. Öncesinde bayağı uğraştık. Yapamadık. Kaç video çektik.
You can run, but you can't hide.
Ben şuradan hepsini yok edelim.
Ya hangi taktik
Bakalım.
Turning up the heat.
Şimdi hepsine vuruyoruz arkadaşlar. Şu anda böyle gömelim bunları. Arkadaşlar bu dev robotun gücünü yani canını yarıya indirseniz yetiyor. Yani fazla canını yani onu öldürmeye çalışmanız yani ne bileyim uzun sürmesin yani, o yüzden böyle diyorum. Robotu öldürmek istiyorsanız yani öldürürsünüz.
Mom never misses.
Robot sanki diyor ki gel beni öldür.
Evet. Bu arada arkadaşlarım yanımda, arkadaşlarım da yanımda.
Ben bir
Evet.
Mom never misses.
Arkadaşlar o videoya 15 like gelirse şey yapacağız.
Yarıya indi mi?
Yarıya inmedi daha. İnmesine az kaldı ama. O videoya 15 like gelirse baksana tam 5000 yapacağız ama 5090 kaldığı için
50 bin olmaz.
Ya 50 bin işte o. Heh.
Anlayın.
Evet.
Tam oraya geldim.
Hemen buradan koşuyoruz.
Biraz
Ultiye gerek yok ya. Hemen şuradan kendimizi çitlere vurduk. 15 like gelirse arkadaşlar o videonun ikincisini de yapacağız.
Evet. 4 tane kutumuz var, 2 tane mega. Aa, yok,
Şimdi hemen büyükle
başlayalım arkadaşlar.
Hemen büyükle başlıyorum. Dokundum. Kaç?
Hayır.
Vermedi.
Sağlık olsun.
Şimdi ilk önce
Şimdi hemen şeye bakayım.
orana.
Oranlara bakayım. Mega bunun oranına bakacağım. Aynı ama. Bak efsanevi oranı.
Bence efsanevi çıkmaz.
Bak ya bu videoda çıkar ya bence.
Gizemli çıkması lazım.
Ben de hayır abi.
Mega kutuyu açıyorum. Hadi be.
Hayır, sıradakini açabilir miyim?
Arkadaşlar 17.000 kupalık mega kutuyu açıyorum.
Evet, ben açabilirim lütfen. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız.
Çok zor bir şey. 1000 kupa kastım. Hemen bastım.
Allah'ın için karakter çıkar.
Lütfen Supercell.
Allah'ın için.
Süper ya.
Abi git ya.
Ya.
Vermedi arkadaşlar. Vermedi.
Şimdi bunda
Ama şimdi orana bak. Şimdi oran bayağı yükselmiştir ha.
ay ben yüklenmedi bazı. En az 400 olmuştu. Evet, 414.
Baksana oğlum. Oran yükselmiş.
Biraz kupada kasalım mı?
Kupa görevleri yapalım.
Görevler yapalım.
Ben yapayım. Peki ne yapsam
Savaş topuna da girelim.
Savaş topunda işe yaramaz ya.
ben başlayayım.
Sıra sıra ikiyim.
Üçüm.
Tamam.
Hemen.
Ben de ilk önce ben
Ben senden ne yazıyordum?
I'll fix this situation.
Öyle şey mi var? Yok.
Ama sen tasarruf tabii ki yani.
Evet.
Ali
Git kuşum biraz.
Onların ortası bayağı kötü.
Tabii ki de. Hadi be.
Aga.
PSG mi söyle? Hayır.
Evet PSG.
Adamlar kendi gole geliyordu.
Oha lan. Kurtulabilsem onlardan.
Ali ultini direkt bas.
Mortini.
Bize işe yaramadı.
Ya. Abi öldür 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 lütfen. Lütfen.
Aga.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Ya gitti ya.
Aga hasar bile yeter biz yani.
Oğlum manyaklar ya.
Mortis o kadar Mortis gol attı ya. Hemen sinir oldum. Sinir oldum. Ya at bu at golü.
Evet Ali.
O sinirler.
Ali sen oyunu çok seviyorsun abi. Ben top.
Hadi atarsın.
Hayır.
Gol ya.
Aksesuar seni hızlandırıyor değil mi? Aksesuar seni hızlandırıyor.
Öyle evet.
Bence topu almadan önce aksesuara bas.
Aksesuarım hızlandırıyor. Abi
Ya daha hızlı gider.
o saçma oyuncular var ya, geliyor giriyorlar buraya.
Yenilmeyin ya.
Oynamayı bilmeden oynamayı bilmiyorsan girme kardeşim.
Yani.
Baksana topu ölmeden önce fırlatıyor. Bıraksa biz aldık.
Ya Max attı ya. Max attı.
Evet. Miktar
Oyun bitti ya. Bu ne?
Oğlum bu ne ya?
Bela gel. Bela gel.
Öcünü aldım var ya.
Evet, eski değil.
Ama düşman yok etmiş.
Aa!
Abi Allah.
Hemen tekrar oyna.
Evet.
Bence düşman yok etmeye çalış.
Evet, bekliyoruz, kimse gelmeyecek.
Yenerim inşallah.
I'll fix this situation.
Oynuyor şimdi.
Hey, watch out, Chowderhead! What the was that?
Evet, bence evet ilk golümüzü at.
Atmazsalar.
Let's go kick!
Oğlum hemen yedim
Özel güç
Time to go
lan.
ne?
to work!
Baksana oğlum sizin ses de var lan. Niye boş oğlum? Ben sörfü görüyorsunuz.
Baksana.
Atsana gelsene.
Adam AFK çıktı.
Hey, watch out! Seriously?
Oy.
Ya nasıl kaçırıyor ya?
Sen döndü ya. Allah.
Out of my way, jabroni! Hey, watch it!
Aynen. Var bir düşman al.
Evet. Oo.
Hemen. Hadi be.
Ne yapıyor ya?
Manyak mısın ya?
Bana niye veriyorsun sen?
Ya sen de öldün.
Nasıl öldü? Gel sana ben neden oğlum?
Ama az
Sen
Let's go kick some.
Sen ne yapıyorsun ya?
ama korku yapacağım ya.
Ada.
Atamazsın sen
Evet.
Oğlum bana bu gelseydi var ya.
Hayır. Bir dakika.
Evet, iki düşman yok etmişti.
Bakalım iki düşman yok ettim. Bu ne ya?
Altıda kazandırdım ama. Ona da bak.
8 kupada kazandık. Kutu açabiliyoruz.
Bakalım. Kutu açamıyoruz.
Açabiliyoruz.
Evet bu eğer kazanırsan
291 evet. Evet, ben bitiririm yani. Benim için sıkıntı yok da işte şimdi.
Ben hem gol attım hem adam öldürdüm.
Birazdan bunu göreceksin.
I'll fix this situation.
Evet. Oha. Karşı taraf kanser çıktı.
hey manyak.
Ne?
Abi ne yaptın?
Oğlum manyak mısın lan sen?
He tamam bak benim sende gol atıyorlar işte şu an. Benim sende gol attılar. Topu gittim kalenin önüne koydum attılar.
Sen hiç kimseyi öldürmedin.
Oğlum sen onların yanına gidecektin.
Kaçma.
Daha iyi olurdu.
Öldüm ne kaçması?
Sen gittin koltuğun yanına doğru.
Evet bir kişi öldürdüm.
Koltuğun yanına doğru gittin.
Yine gitti yanına öldü.
Ya bir şey olmazsa bir kişi öldürdüm o yeter.
Gole gidiyorlar.
Kaç kişi öldürdün?
Bir.
Bu neresi yeter?
Ali gole gidiyorlar.
Yeter abi yeter ya.
Bir kişi daha lazım.
Kim gole gidiyor?
Onlar gole tam atacak.
Karşı taraf yoksa.
Son anda golü.
Karşı taraf.
Vur vur bir kere daha. Dynamite ben sana ne yapayım? 100 can bıraktım Dynamite vurdu.
Aha.
Hayır.
Colt bana sana geldi de artık kabul.
<laughs> Gold. Gold bırak peşimi Gold.
Gamer babacılar.
Time to go to work.
Bir tane
Colt sana yargı dağıtıyor. Her şartına da var.
Ya bu koltuktan ne çektik ya?
Colt geliyor, bu çıkıyor, doğuyor. Colt onu alıyor, yürüyor. Aa, gol. Çok güzel.
Evet, kendi kalemize attık. Neredeyse hayır. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Basın. Uuu, son anda yetiştim. İyi ki aksesuar basmışım.
Birbirinin önüne koysan top zaten.
Uçuruyor yani. O sıkıntı.
Evet sen al ben saldırayım.
Top sendeyken uçuyor.
Evet kalk kalk.
Ha bu şimdi şey yerde dağıtım ederim.
Gol.
Bir kişi bile öldürmedim efendim.
Öldürdüm bir kişi.
Ama bir kişi kaldı. Onu da ben yapıyorum.
Bull'u öldürdüm.
Bir kişi öldürüyorum yani.
Colt seni belki 50 dakika öldürmüş. <laughs>
Yani.
Ben onu kendime doğru götüreceğim. Öldür öldür ben öldü.
Evet.
Öldürmedim. Evet öldüm.
Senin leşini aldılar.
Evet ikidir aldılar.
Al sana gol. Gol.
Ayı tuttuk tuttuk ve kaçtı top.
Ben şimdi sıktık gibi gol atacaklar sana.
Bak gol gol. Gördün mü? Kaleyi bırakırsan tabii gol atarlar.
Aga tutamadım. Ben kazandım.
Yani ben yapabilirim yani lütfen.
Evet.
Evet. Son iki kişi kalmış lütfen.
Ama lütfen bak. Ali 4 kişi öldürdü yani. Ali bunu alırsan kutuyu açıyoruz.
Açıyoruz.
Büyük mü küçük mü?
Mega.
Vallahi bilmiyorum.
Tamam büyük kutu açıyoruz.
Lan kesin savaş kutusudur ha.
Ya büyük kutu. Ya bir savaş kutu için bunu yapıyorsak artık büyük kutu.
Büyük kutu mu?
Büyük kutu değil.
Gördün mü? Direkt. Birleş.
Aldın mı? Adam bir kişi daha aldı.
Evet.
Bir kişi daha. Tam da al.
Özel gücüne bas.
Gel lan.
Ha, neyse kaleye engelledim.
Gördün mü? İkileş. Gördün mü?
Ve at bas bas bas.
Bitti.
Hayvan şimdi. Gördün mü? Allah belanı.
Vur ona vur ona vur vur vur.
Bu maçı da kazanan bravo.
Aga. Ömer baba.
İlk golü attı Ömer Baba.
Ha ben tutayım ya.
Direkt aldım.
Ben de.
Boşa gitti ya.
Aa ne yapıyorsun oğlum? At o topu bana.
Golü al.
Ay.
Ya. Ha ona çarptığı için gol olmadı. Hani kendi kalesine gol atmaya yasaklandı ya.
Önüne attı çünkü.
Hayır içeride tuttu. Kendi kalesine gol atmaya yasak olduğu için.
Ama eskiden öyle var. Hadi be.
Mesela normalde o kural gelmeseydi şu an goldü.
Hadi be. Sonuçta görevi tamamladım.
Amacımız görevi de yani burada çok kupa düştük bu karakterle.
Evet. Evet.
Çünkü kupa düştük sana.
Bence kupada kazanalım.
Biz kupa kazandık.
Yen.
Şimdi bunu yensem Allah belanı.
Seni vurdular mı öldü. Ha, tamam.
Arkadaşlarına yardım etse zaten
18 bit gelse aslında atarsınız gol. Ya bak girdi.
Yemezler.
Öyle attı.
Hemen görevimiz tamamlandı.
Şu an görevlerimiz bitti ve her şeyi açıyoruz.
Bizde şimdi güç puanı çıkıyor.
Büyük kutu açıyoruz. Gidiyoruz. Büyük. Büyük mü?
Dedim sana. Ben açayım mı? Aç. Açtı ve hadi be, oha ya.
Yok. Yok be. Evet. Ne verelim?
Kime vereyim?
Bana versene.
Stu. O 50 güç puanını.
Piper. Piper.
Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.